Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. İslam İktisadı dersimizin 13. haftasıyla karşınızdayız. Sonunda bir önceki hafta inşallah gelecek hafta canlı yapacağız. Kendi ders saatinde. Ondan sonra final sınavına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, bu hafta katılım bankacılığı malum herkesin bildiği bir şekilde yolu düştüğü, e, haşır neşir olduğu, en azından kulak aşina olduğu bir alan. Günümüzde de İslam İktisadı deyince en çok soru gelen alanlardan biri. E, yani özellikle işte faizle bağlantılı sorular, kredi, nakit çekimi, efendim katılım hesaplarıyla ilgili günümüzde bu alanlarla ilgili çeşitli sorular gelmektedir. İnşallah hem bu soruların yanıtlarını bulmak hem de gelebilecek sorulara hazırlıklı olmak babında bu dersi işleyeceğiz. Bu derste ilerlemesine bakalım. Katılım bankacılığı tarihi arka plan bir giriş yapacağız. Öncelikle sonra tarihi arka plan bu nereden geldi? Nereden çıktı? Nasıl oluştu? Sonra katılım bankalarının fon sermaye toplama yöntemlerine değineceğiz. Bunlardan özel cari hesap, katılım hesabı nedir? Bunların fıkhi hükmüne, işleyiş şekline bakacağız. Fon kullandırma yöntemleri, bankaların topladığı bu fonu, bu parayı nereden kullandırıyor, nasıl kullandırtıyor, onu değerlendireceğiz. Sonra kar da bunları üç kısma ayırıyoruz. Biz bu dersimizde kar, zarar ortaklığı esasına dayanan fon kullandırma yöntemlerinden müdarebeyi işleyeceğiz. Bir müşareke vardı burada gördüm. Evet, silinmiş. Müşareke. Fiyat artışı esasına göre fon kullandırma yöntemlerinde ise murabayı ve karz-ı hasene göreceğiz. Diğer iki derslerimizde buna devamı var. Onları işe bitireceğiz. Evet. Şimdi önce tabii giriş yapmamız da nereden çıktı, nasıl oldu, bu nedir tanımı. Katılım diğer adıyla faizsiz TFK diyoruz. Kar ve zarar ortaklığı esasına göre fon toplayan, çeşitli faizsiz yöntemlerle fon kullandıran, fıkhi açıdan caiz olan her türlü bankacılık faaliyeti gerçekleştiren, yani bunlar havale de yapıyor, fatura da ödeyebiliyorsunuz. Faiz, kumar, garar, belirsizlik, aşırı risk, gabın, spekülatif faaliyetler gibi durumlarda uzak şekilde işlem yapan bankacılık sistemidir. Varlık nedeni ve ana altın kuralı faizsizliktir. Yani zaten ismi de faizsiz banka.
Yani katılım bankaların temel esprisi bu, temel kurulma amacı faizsiz olması. Bu ilkenin bir gereği olarak fon toplarken mudiye sabit getiri taahhüt etmez. Fon kullandırırken nakit kredi vermiyor. Yani aslında tamamen bu. Yani faizsiz banka diğer banka ayrı en önemli etken bu. Kendisine para getiren ona mudi diyoruz. Parayı emanet bırakanlara. Onlara herhangi bir kar, sana şu kadar faiz, sana şu kadar kar taahhütünde bulunmaz. Keza fon kullandırırken, verirken de borç verirken kesinlikle nakit vermiyor. Yani ev alıyorsan ev aldığınız kişiye ödeme yapıyor. Araba alıyorsan arabayı satın aldığınız kişiye ödeme yapıyor. Direktmen o fona ihtiyacı olan, krediye ihtiyacı olana otomatikman diğer bankaların yaptığı gibi nakit kredi vermez. Katılım bankalar İslam dininde faizin yasak olması gibi dini nedenler, emeksiz ve risksiz kazancın neden olduğu ekonomik ve sosyal eşitsizliğin ortadan kaldırılması, Müslüman arasında fırsat eşitliğini sağlama gibi sosyal nedenler. Ayrıca faiz finansman sisteminde Müslüman bireyin pasif rol oynaması, İslam dünyasında biriken fonun atıl kalması, tasarruf noksanlığı, dini hassasiyeti bulunan girişimlerin fon bulamaması, artan petrol gelirlerinin değerlendirme isteğinden kaynaklanan. Yani bu faizsiz bankaların kurulmasındaki temel amaç nedir? Onu güden etkenler nelerdir? Bu paragrafta onu özetledik. Özellikle bu bankayı diğer bankalardan ayıran, onun vasıfları nelerdir? Bunu maddeler halinde şöyle sıralayabiliriz. Katılım bankaları işlem yaparken İslam dininin yasakladığı faiz, kumar, belirsizlik, aşırı risk ve spekülasyon niteliği taşıyan işlemlere yer vermiyor. Yani zaten bunu yaparsa o İslami banka olmak. Çünkü İslam dini bunları yasaklıyor. Faiz, kumar, belirsizlik, aşırı risk, efendim işte milleti şey getirme, yani böyle bir gecede zengin olma, köşeye dönme, varlığı dayalı olmayan işlemlere kesinlikle yer vermez. Katılım banka fon kullanırken, toplarken risk paylaşması sağlar. Bu da önemli yani. Direkt onlara işte en başta şu kadar para getirin size şu kadar pay paranız, öyle bir şey yok. Yani o parayı getirene yani belli bir kar vaat etmiyor. Maktu kesinleşmiş. Para getirir, alıyor, bunu değerlendirecek. Karsa kar, zararsız zararı beraber paylaşır. Yani ortaklık esastır. Fon kullanırken alacakları ipotek, kefalet gibi teminat vasıtalarıyla güvence altına. Diğer bankalar da var. Burada da bu var. Katılım banka helal hükmün geçerli olduğu alanlarda faaliyette bulunuyor. Topladığı fonu kesinlikle repo, tahvil, efendim işte yani caiz alanda hareket etmeyen şirketlerin hisse senetlerini almak suretiyle kesinlikle değerlendiremez. İslam'ın meşru görmediği alkol ve uyuşturucu, domuz satışı, silah üretimi gibi sektörleri finanse etmez. Türev piyasalarda sık karşılaşılan kaldıraçlı işlem taleplerine aracılık etmez.
Katılım bankalar işlemlerinde şeffaflık ve dürüstlük ilkesine riayet eder. Muhafazakar kesimlerin dini hassasiyetini göz önünde bulundurur. İslam'ın belirlediği hükümler ve yasaklar çerçevesinde hareket etmeyi şiar edilir. Evet, katılım bankaların finansman konusu gerçek bir varlık, değer, ürünü veya mal. Gerçektir yani. Evet, olmayan ya da sanal, hayali varlıklar üzerinde kesinlikle işlem yapmaz. Katılım bankaları madumun olmayan şeyin alımına ve satımına aracılık etmez. Murabaha, kira sertifikaları gibi varlığa dayalı finansman yöntemlerini kullanır. Katılım bankalarında mal ve hizmet satın alımında para müşteri yerine fatura karşılığında satıcıya ödenir. Finansman bir mal veya hizmet karşılığında sağlanır. Karz-ı hasen ve teverrük işlemleri hariç nakit kredi verilmez. Bunu az yukarıda söylemiştik. Şimdi tarihi arka plan. Şimdi arkadaşlar geçmişte tabi bankalar yoktu. O İslam dünyası ilk dönemlerinde Beytülmal, sarraflar, cehbezler, yardım sandıkları, para vakıfları, ortaklığı üzerine kurulan şirketler vasıtasıyla o dönemde kişilerin finansman ihtiyacı sağlanıyor. İşte o dönemde Karz Hasen kurumu gerçekten diriydi, canlı. İnsanlar birbirine borç alıp veriyordu. İnsanların paraya sıkıştığı anda en azından gidebileceği yerler vardı. Devlet de bazı yardım sandıkları, işte orta sandık daha de onlar da bu tür şeylere yardımcı oluyordu. Ama maalesef buna günümüzde bitti. Şimdi bu dönemde artık bankalar esastır. Özellikle o dönemde burada cehbezlere dikkat çekiyoruz. Diyanın cehbez maddesini okuyabilirsiniz daha çok bilgi almak istiyorsanız. Onlar bankacılığın bugün yaptığı temel işlemleri o dönemde cehbezler yapıyordu. Onlar özellikle süfteci, bakın çok önemli poliçe. Şimdiki bankaların yeni yeni keşfettiği havale, efendim nama havale, ismi havale gibi o belgeleri o dönemde bizim cehbez vasıtasıyla uygulanıyordu. Süftece yani şudur, genelde şöyle tanımını yapabiliriz. Borçlu diyelim ki bir yerden bir yere gidecek. Yolcudur aynı zamanda. Yolculuğun riskini azaltmak için borçlu ona bir belge veriyor. İşte kişi geldiği yerde şu kadar mal varlığım var, onun şu kadar borcum var. O malından bu borç ödensin. Yani yoldaki meydana gelebilecek riskleri şey yapmak için sadece bir kağıt imzalanıyordu. Ve bu şekilde veriliyordu. Bu şekilde borçlu yolda o malı kaybetme riskinden kurtuluyordu. İşte biz buna süftece, günümüzde bunu poliçeyle. Evet, günümüzde finansman ihtiyacının büyük bir kısmını banka.
Çok banka, yani insan artık birbirine borç vermiyor çok fazla. İnsanlar maalesef bankalar mahkum durumda. Yani hem temel ihtiyaçlarını karşılamak hem de finansman ihtiyaçlarını karşılamak için insanlar bu tabi biraz da açgözlülük var aslında, biraz da bunun etkisi var. Yani gerçekten bankaya başvurunun yüzde kaçtan kaçı buna mahkum mecbur tartışılabilir. Yani çok gereksiz, e, acil ihtiyaç olmayan, temel ihtiyaç olmayan, daha çok zenginleşmek, daha çok biriktirmek amacıyla bankalara başvuran kesimin çok olduğunu ben düşünüyorum. Bu açıdan şehirlere baktığın zaman en gözde mekanlar, en işlek yerler, şehrin kalbi dediğimiz yerlerde genelde bankaların şubeleri ve bankalar genelde o şubelerin önünde de o cihazların önünde, o bankaların önünde de büyük kuyrukların olduğunu görüyoruz. Yani günümüzde bankacılık yüksek bir seyirde işliyor. Şimdi tabii günümüze baktığımız zaman Türkiye'de 16-12-1983 tarihli 83 756 sayılı Bakanlık Kurulu kararnamesiyle önce ÖFK olarak kuruluyor. Daha sonra 2005 yılında bir başka kanunla bunlar ne yapıyor? Katılım Bankacı adı altında kuruluyor. O dönemde tabii ne kuruluyor? Albaraka Türk, Faysal Finans, Faysal Finans bugün yok. Kuruluyorlar. Yani buralara okuduğun zaman Türkiye'de dual banka, çifte bankacılık o dönemde sonra başlıyor. Yani bir taraftan faizli, bir taraftan faizsiz bankacı, ikili bankacılık devam ediyor. Bankacılık sektörü konvansiyonel bankalar faizsiz, bankalar birlikte faiz faaliyet yürütmektedir. Günümüzde faizsiz finansman varlıkı tahmin 3 milyar dolarlık bir büyüklüğe ulaşmış ve bu bankacılık sistemi IMF, Dünya Bankası ve Basel Komitesi gibi iktisadi kuruluşlar tarafından tanınmış. Yaygınlaşmış yani bugün işte Suudi Arabistan Cidde'de İslam Kalkınma Bankası var. Mesela bu tamamen faizsiz banka. Özellikle ilk dünya çapında ilk baktığımız ilk örnekleri Mısır'da ortaya çıkıyor. Evet, faizsiz bankacılığın dünya çapında, küresel çapta ilk örneği Mısır. Kahire'de kuruluyor. E, Hayrettin Karaman bununla ilgili bir kitap var. Türkçe'ye de tercüme edilmiş. Onun serüvenini anlatıyor. Daha sonra Suudi Arabistan'da, Türkiye biraz daha geç tanışıyor bununla. Mesela Malezya'da da e, yaygın, Pakistan'da da yaygın, İngiltere'de, Londra'da da yaygın. Bugün şunu kabul etmemiz lazım. İslam finansın iktisadının ana merkezi gene Batılı'nın eline geçti. Londra ve Malezya, özellikle Londra, İslam iktisadı ile ilgili önemli faaliyetlerin yürütüldüğü yer olarak bilinir.
Evet, şimdi tabii bu bankalar nasıl sermaye topluyor? Banka ise banka temel görevi bir tarafta fon toplamak, sermaye toplamak. Bir taraftan bunu dağıtmak. Yani orada süs için kurulmamış. Allah rızası için kurulmuş. Yani onun temel amacı orada fon toplamak ve o fonu kullandırmak suretiyle ne yapmak? Kar elde etmek, büyümek. Geçelim bakalım. Gerek faizli gerekse faizsiz bankalar öz sermaye ve fon toplama olmak üzere iki yolla fon toplama. Yani bunlar kurulurken zaten bir öz sermayesi olması lazım. Mesela bugün Türkiye'de bir banka kurmak için kişinin en az 30 milyon TL olması lazım. Yani 30 milyon olmadan siz banka kuramıyorsunuz. Tabii bu 30 milyon alt sınır. Yani onun dışında sizin bir sermayeniz olabilir. Birincisi bu, ikincisi de fon toplama. Burada nasıl oluyor? Bunlar da iki yol oluyor. Bir özel cari hesap. Özel cari hesap nedir? Bildiğimiz cari hesap. Yani herkesin faizsiz olan, müşterinin dilediği zaman yatırdığı, dilediği zaman çektiği, kendisine herhangi bir pay ya da kar payı verilmeyen, hemen herkesten o. Yani sizin işte mesela şey yaparken öğrenim ücretleri yatırdığınız ya da işte o burslarınızı, kredilerinizi aldığınız, KYK kredi aldığınız hesaplar birer özel cari hesaptır. Direkt yani bunlar şey yapmıyor. Yani bunlarda herhangi bir kar ya da faiz yok. Direkt bunu parayı saklamak amacıyla oraya yatırıyoruz. Çekilişte biz bunlara özel cari hesap diyoruz. Bunlar tabi bunlar dini hükmü taşıyor. Şimdi kişi oraya para yatırdığı zaman bu para bankaya verilmiş bir kredi midir? Bir faiz midir? Efendim bir karz mıdır? Bir vediye mıdır? Ödünç müdür? Banka onu istediği gibi kullanır mı? Kullandığı zaman izin almak zorunda mıdır? Özellikle İslami açıdan baktığında. O kullanırsa nerede kullanılacak? Bunlar tartışılıyor. Ya bununla ilgili VD oldu, kart oldu, yeni bir akit oldu şeklinde farklı yaklaşımlar var. Ama bize göre bu karz değil yani. Çünkü kişi verip onu alması için vermiyor. Vediye de ödünç verdiği zaman banka ödüncü kullanamaz. Usulsüz ödünç olur. Bu da demek ki ödünç de değil. Yeni bir akittir bu. Yeni bir akittir. Kişi ne yapıyor? Bankaya bir akit sözleşme imzalıyor. Ben sana paramı yatıracağım. Sen onu saklayacaksın. Ben bunu istediğim zaman çekeceğim. Sen de bunu istediğin gibi kullanabilirsin anlamda bir akit. Bu daha bu şekilde görüş daha mantıklı olur. Ama şunu tabii faizsiz bankalar kesinlikle bunu kullanacaksa faizsiz bir alanda kullanması lazım. Yani götürüp de diğer bankalar gibi gecelik repolara, tahvillere, kısa sürede onlara kesinlikle yatırmaması lazım. Çünkü banka faizsiz bütün işlemleriyle, bütün boyutlarıyla İslami olması lazım.
Evet, bir de katılma hesabı var. Bankalar, katılım bankalarda ve katılma hesabı. Bunlar bir aylık, 3 aylık, 6 aylık, bir yıllık şeklinde açılır. TL cinsinde, döviz cinsinde açılır. Kişi bunlara para yatırır, vadesini verirler ve vade sonunda banka bunlara bir kar verir. O karın ne zaman ne kadar olacağını önceden ilan etmez. Yani zaten ilan ederse bu faiz olur. Yani ön faiz önceden bellidir. Kar faiz sonradan bellidir. Yani işlem yapılırsa banka bu parayı alır işletir. Şirketlerde orada burada murabaha sisteminde işletir ve vade sonunda bir kar elde eder. Bu karı da günlük olarak zaten ekrana da yansıtırım yani. Bugün hesaplara şu kadar kar dağıtıldı. Şeklindeki hesaplar. Bunlar caizdir. Tabii biz şöyle caiz diyoruz. Yani banka onu gerçekten faizsiz bir alanda, o da zaten bankanın sorumluluğu. Yani kişi de bankayı denetleyemez. Size yatırdığım, katılım hesabına yatırdığım para nerede değerlendirildi şeklinde banka elbette şey yapamaz. Yani bu bankanın sorumluluğudur. İşte sırf faize düşmemek için, diğer tarafın parası değer kaybolmasın diye götürüp buraya yatırır. Bankalar bunu değerlendirir. Vade sonunda hesabına karı ne yapar? Yansıtır. Şimdi fon kullandırma. Fonu topladık. Nasıl topladık? Üç yöntemle. Bir, öz sermaye dedik. Sonra fon toplama yöntemine iki tane. Cari hesaplara yatıran paraları fon aldık. Sonra katılım hesaplarına yatırılan paralar. Bir de bunu kullandırmamız lazım. Yani o parayı sadece oraya toplamak yetmiyor. Aynı zamanda onu bir şekilde yöntemlerle kullandırıp orada kar elde etmesi lazım. Bankalar, yani bunu tablo haline getirdik. Birincisi kar, zarar ortaklığı esasına göre fon kullandırma, müdarebe müşareke. Fiyat artışı finansmanı esasına göre fon kullandırma, murabaha, selem, karz-ı hasen, istisna, finansman kiralama, icara, leasing, teverrük, komandite, sukuk. Bir de gayri nakdi fon kullanılıyor. Nakit olmadan teminat mektubu, referans mektubu, akreditif. Bir de geleneksel yöntemler var. Yani daha bizim bu bildiğimiz klasik anlamda faizsiz bankalar kurulmadan önce az önce de arka planını tartışırken bahsettiğimiz o yöntemler var. Mesela esnaf sandıkta beybil vefa, beybil istiğfar, muamele şer'iyye, beybil ecel, vadeli satış gibi o dönemde cari olan yöntemler de var. Şimdi arkadaşlar tabi bu ders hepsini işleyemeyeceğiz. İşleyebildiğimiz kadar geri kalan da inşallah bir sonraki derste işlemeye çalışacağız. Bunlardan birisi müdarebe.
Tabii önce tabloya müdarebe neydi? Kar, zarar ortaklığı esas. Yani burada bir ortaklık var. Kar, zarar ortaklığı. Dolayısıyla bunun iki tane de biri müdarebe, diğeri ise müşareke. Müdarebe, darebe, ortaklık. Yani bu aynı zamanda İslam borçlar hukukunun bir aktidir. Bizim klasik kitaplarımızda yer alır. Hem klasik kitaplarımızda hem de güncel fıkhi mesele içinde yer alan önemli bir konu. Müdarebe nedir? Faizsiz finansman yöntemlerinden biri olan müdarebe, bir tarafın sermaye, diğer tarafın ise emeğini ortaya koymak suretiyle oluşturdukları bir ortaklıktır. Bu ortaklık kar ve zarar önceden belli olmaz ama oranlar önceden belli. Yani ya %50'dir ya %50'dir. %60'a %40 olabilir, %70'e %30 olabilir şeklinde önceden bir sadece oranlar belli olur. Yoksa herkes şu kadar kar alır şeklinde bir belirleme yapılmaz. Sermayedar faizsiz bankadır. Parasının bir kısmını kesip işletmeciye verdiği için bu akde kıraz, mukaraza adı da verilmiştir. Müdarebe hem bir ortaklık türünün hem de konusu ortaklık olan bir aktin adıdır. Daha önce bahsettik. Meşrutiyeti neydi? Sünnet ve icma ile sabittir. Müteşebbise müdarip diyoruz. Sermaye ortaya koyana ise Rabbul mal, mal sahibi diyoruz. Mudarebe günümüzde katılım bankaları tarafından fon kullanma ve kullandırma yöntemi olarak kullanılmaktadır. Banka ne yapar? Bir proje, yani bir sermaye alır, toplar. Sonra bir projede bunu kullanır. Proje sunan tarafın projesi onaylar ve onu finanse etmek suretiyle fon kullandırtır. Yani siz burada ne oluyorsunuz? Müdarip oluyorsunuz. Yani işletmeci oluyorsunuz. Banka ise sermaye verdiği için Rabbul Mal, banka toplantı sermaye müşterisi adına kullandırtır ve bu şekilde kar, zarar durumu ortaya çıkar. Ama şunu bilmemiz lazım. Müdarebe şu an çok fazla kullanılmıyor. Çok çok riskli bir alan. Yani banka o projenin başarıya ulaşıp ulaşamayacağını bilemiyor. Projenin bitip bitemeyeceğini bilemiyor. Hesaplayamıyor, öngöremiyor. Dolayısıyla evet, bir fon kullandırma yöntemidir bu ama şunu da görmemiz lazım ki bu bugün çok fazla kullanılmıyor. Daha çok leasing, murabaha gelecek sonra onlar kullanılıyor. Geldik müşareke. Müşareke köküne türeyen müşareke şirket aktiflerinden biridir. Klasik literatüründe şirketi inan terimine denk gelen müşareke, tarafların sermaye ya da sermaye hem hem sermaye hem emeğe katıldığı bir ortaklık türüdür. Tarafların ortak sermaye ile fabrika kurup işletmeleri, inşaat yapmaları gibi. İslam hukukçuların çoğunun müşareke sahibi işlem kabul etmiş. Kar oranının önceden belirlenmiş olması gerekir burada. Zarar ise anlaşmaya bağlı değildir. Ortaklıktaki sermaye oranına göre tespit edilir. Şimdi burada tabii kar oranı önceden belli olacak ama zarar zaten belli. Kim ne kadar sermaye koyarsa o kadar zarara katlanır. Müşareke faize dayalı finansman için ideal bir alternatiftir. Modern kapitalist ekonomide faiz her türlü finansmanda ayrım gözetmek için kullanılan tek araçtır. İslam faizi yasakladığı için bu araç kullanılamaz. Bu nedenle müşareke İslami prensiplere dayalı bir ekonomide hayati bir rol oynayabilir. Bu ortaklık türü günümüzde yaygın bir şekilde kurumsallaşan anonim ortaklıklarına benzemektedir. İki ya da daha fazla kişinin sermaye ya da emeklerini ortaya koyarak oluşturduğu bu ortaklık sonunda kar ve zarar akit esasına verilen oranlarda taraflara yansıtılır. Müdarebenin aksine taraflardan birinin sermaye diğerinin emeğini ortaya koyma zorunluluğu yoktur burada. Müşarekada sermayesi olmayan ya da kısıt olan taraf kısıtlı olması lazım. Olan taraf faizsiz finansman imkanına kavuşur. Günümüzde katılım bankaları iştirakçısı arasında meydana gelmektedir. Bu yani şu, evet bir yöntemdir ama şunu da görmemiz lazım. Bu da çok fazla kullanılmıyor. Fiyat artışı finansman esasına göre fon kullandırma. Birincisi bir kısmı hallettik. İkinci kısma geçtik. Fiyat artışı finansman esasına göre fon kullandırma. Birisi murabaha. İşte faizsiz bankacılık deyince bugün faizsiz bankacılığın bel kemiği olan, temel esası olan bir yöntem murabaha. Ribhten geliyor yani. Kar. Şimdi İslam hukukunda satış çeşitleri kar zararına göre dört kısma ayrılır. Birincisi mesela tebliğ, maliyetine satış. Murabaha kar. Yani kişi maliyetini söyler ve üzerine şu kadar kar koydum dediği alışveriş çeşidi murabaha. Vadaha maliyetine satış. Yani zararına satış. Yani diyelim 100'e almış, 95'e satıyor. Biz vadaha. Bir de müsavebe. Bu da bildiğimiz, hepimizin alışık olduğu bir karlı satış ama burada pazarlık üstüne değelim. Burada yaptığınız karın malın satışı ve yaptığınız karı belirtmek zorunda değilsiniz. Yani 100'e alıp 200'e satabilirsiniz. Pazarlık esasına dayanıyor. Ama murabada öyle değil. Murabada yapacağınız maliyet, yaptığınız maliyet artı yapacağınız karı bildirmek zorundasınız ve bunun da doğru olmak zorundasınız. Dört çeşit dediği satış çeşitleri var. İşte bunlardan Katılım bankalar burada murabaya almış. Nasıl yapıyor? Mesela size bir ev lazım. Eve gidiyorsunuz, banka adına peşini alıyorsunuz. Banka sonra dönüyor size evi üzerine kar koymak suretiyle size satıyor. Yani peşin olarak karşı tarafa bir miktar ödedi. Sonra onu vadeli size satarken elbette üzerine karını koydu. Ve bu şekilde bir kar elde etti. Tabi bu günümüzde çok tartışılıyor. Yani işte bunun faizli bankalarda krediyle ev almakta ne farkı? Fark var. Orada bank kredi verip üzerine faiz yapıyor. Burada ise bir malı peşin alıp vadeli bir şekilde size satıyor. Oranlar birbirine yakın. Evet. Doğru. Yani bu en çok eleştirilen nokta bu. Neden faizli bankayla faizsiz bankaların ev alırken koydukları oranlar birinde kar payı, birinde faiz, sadece isim farklı var. Oranlar birbirine çok yakın. Şimdi burada direktmen onların şeyin yani aldığım bu kitapta var. Tabii onu burada veremedik. Yerimizde. Yani onu şöyle açıklıyor. Diyor, biz Türkiye şartlarında bu piyasada çalışan bankayız. Dolayısıyla önümüzü görebilmemiz için, yani reel piyasayı tahmin edebilmemiz için onların oranlarına yakın bir kar payı koyuyoruz ki müşteri ne yapar, bizden kaçmasın. Çok fazla koyarsak kaçarlar. Çok az koyarsak bir defa mudiler, yani o parayı topladığım kişiler buna itiraz edebilir. Bize artık paralarını bize yatırma, az kar dağıtırsak artık paralarını bize yatırmazlar. Dolayısıyla bu dengeyi sağlayabilmemiz için Türkiye şartlarında faizli banka, Merkez Bankası'nın açıkladığı o oranları dikkate almak zorundayız. Yoksa onlarla aynıyız anlamına gelmez bu. Evet, siz buraları okursunuz. Bir de Karz-ı Hasen var. Yani Karz-ı Hasen sözlük anlamı itibariyle güzel borç vermek. Borç verirken tamamen Allah rızasını gözetmek. Aynı miktarı tekrar geri almak şeklinde tanımlanıyor. Şimdi katılım bankacı bunu nasıl kullanıyor? Katılım bankacı olmadığı dönemde halkın arasında yaygın bir kullanıma sahip olan, günümüzde gittikçe kaybolan karz-ı hasen, faizsiz finansman kullanılan yöntemlerden biri olup hem bireysel hem de kurumsal likidite sorununa çözüm sunmaktadır. Yardımlaşma iyiliği emreden İslam dini ticari anlamda da yardımlaşmayı talep eder. Nitekim çeşitli ayetlerde karz-ı hasen teşvik edilmiş, güzel bir şekilde borç verene övülmüştür. Bir uluslararası standartı belirleme kuruluşu olan Islamic Financial Service Board şeklinde 2019 yılında ait Islamic Financial Service Industry Stability Report şeklinde isimli rapora göre karz-ı hasen borçlu olan kişinin geri ödeme esasında ana parayı aşan miktarda sorumlu tutulamayacağı fon türüdür. Yani bankalar bunu kullanmıyor günümüzde de. Ama eskiden dediğim gibi yegane fon bulma, kredi bulma, yardımlaşma kuruluşu müessesesi Karz-ı Hasen'dir. Bunu da bilelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada kalalım.
Bu hafta katılım bankacılığına giriş yaptık. Tarih arka planı işledik. Fon, sermaye toplama yöntemlerinden özel cari hesabı gördük. Katılım hesabını gördük. Fon kullanım yöntemi kar zarar esasına değerli oranları gördük. Bunlarda müdarebe gördük. Müşarekeyi gördük. Fiyat artışı finansman esasına göre fon kullandırmada ise murabaha ve karz-ı haseni işledik. Evet arkadaşlar, haftaya muhtemelen canlı olacak. Tam emin değilim. Yani haftaya da diğer haftaya, haftaya ama yazarız grupta. Muhtemelen haftayadır. Geri kalanları inşallah o derste işleriz. Evet. Dersi sonlandırıyorum.